Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere Birleşik Krallık hakkında bilgiler vereceğim. Birleşik Krallığın hangi dönemde kurulduğu, nüfusu, kim yönettiğini gibi bilgileri sizlere aktaracağım. Ee, dünya haritasına baktığımızda birçok farklı devlet görürüz. Bunlardan biri de Birleşik Krallık'tır. Birleşik Krallık, Birleşik Krallık'la ilgili bilgiler daha sonra vereceğim ama ben bu videoyu e, araştırarak hazırladım. Ben bu videoyu araştırarak hazırladım. Yani birçok web siteye girdim, karşılaştırdım. Yani böylece sizlere en iyisini sunmaya çalışacağım. Se- iyi seyirler. Başbakanı, yani bugün başbakanla yönetiyor. Theresa May. Nüfusu altmış beş virgül on dört milyon. Kraliçe ikinci. Elizabeth. Hükümet meşruti monarşi, parlamenter sistem, üniter devlet. Birleşik Krallık Britanya adalarının en büyüğüne kurulan bir ülkedir. Krallık yönetimi zamanında kurulduğu için bu adı almıştır. Birleşik Krallığın kurulmasını İngiltere istemiştir. Yani Birleşik Krallığın bayrağı bu, İngiltere kurulmasını istiyor. Bu İngiltere'nin bayrağı, bu Birleşik Krallığın bayrağı. Bu iki bayrağı genelde çok karıştırıyor insanlar ama siz dikkat edin. Şimdi Birleşik Krallığın en büyük ülkesi İngiltere'dir. Hani İngiltere, yani İngiltere'yi genelde şöyle hani Birleşik Krallığın bayrağı gibi görürsünüz. Şöyle hani bir çarpı oluyor. Yok. Şunun, şunun gibi görürsünüz. Ya İngiltere'nin bayrağı bu değil. İngiltere'nin bayrağı budur. Neden peki öyle kabul ediliyor? Az önceki gibi. Çünkü e, hani Birleşik Krallığın yöneticisi İngiltere ya. Yani en büyük ülkesi İngiltere ve yöneticisi de İngiltere ya. O yüzden böyle kabul ediliyor ama aslında bu Birleşik Krallığın, bu İngiltere'nin. Ay.